Hatayspor Teknik Direktörü Ömer Erdoğan beraberliğe üzülecekleri bir maçta mağlup olduklarını ama oyuncularının sahada her şeyi denemesine rağmen golün eksik kaldığını söyledi. Süper Lig'in 14. hafta maçında sahasında karşılaştığı Trabzonspor'a 1-0 mağlup olan Atakaş Hatayspor'da Teknik Direktör Ömer Erdoğan mücadele sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Öncelikle Türk futbolunun ve Trabzonspor'un saygıdeğer hocasının bugün vefat haberini aldık, Özkan Sümer'in. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine, ailesine ve Trabzonspor camiasına başsağlığı diliyorum. Maça gelirsek sezonun belki de en iyi futbolunu oynayan bir Hatayspor vardı bugün. İlk dakikadan 90 dakikaya kadar baskılı önde oynayan, topu kazandıktan sonra kenarlardan olsun, merkezden olsun hücum yapmaya çalışan bir tek golümüz eksikti. Bugün bir kez daha futbolun adaletli olmadığını yaşamış olduk. Gerçekten maçı beraberliğe üzüleceğimiz bir maçta mağlup olduk. Ama oyuncularım sahada her şeyi denediler. Bir tek golümüz eksikti. Onlara bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çalışacağız. Kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Biz böyle oynadığımız sürece 10 maçtan belki bir tanesini böyle mağlup oluruz. Bugün buna denk geldi. Dediğim gibi 90 dakika boyunca her şeyi denedik. Trabzonspor'un karşımızda özellikle ilk 10 dakika bizim önde yaptığımız baskıdan sonra 80 dakika boyunca sadece topu arkadan öne şişirip ikinci toplarla pozisyon bulmaya çalışıyor. Yoksa herhangi bir pozisyon, bir hücum varyasyonuyla bizim kalemize gelmediler. Savunma oyuncularım da dahil hepsi çok iyi konsantre olmuştu. Duran toptan yememiz çok üzücü çünkü bunun çalışmasını yapmıştık. Analizlerde de göstermiştik. Ama işte futbol bir saniyelik belki konsantrasyon eksikliği maalesef pahalıya mal oluyor. Onu da çalışacağız. Onu da düzeltmeye çalışacağız. Dediğim gibi çok üzgünüm ama hemen yine pazartesi günü yine bir önemli deplasman maçımız var, Antalya maçımız. Şimdi ilk defa uzun süredir oyuncuların bir 6 günlük bir arası olacak. Siz de biliyorsunuz yaklaşık son 20 günde 7 tane maç oynadık. Çok yoğun bir tempodan çıktık. Oyuncularıma bu kez bu dönemde çok fedakarlıklar yaptılar. Dediğim gibi inşallah daha da iyi olacağız. Geliştireceğiz kendimizi. Oyuncularımız zaten sağ olsun çalışıyorlar. Kendilerine iyi bakıyorlar. Devam edeceğiz. İnşallah bu skorlar da bize bu oyuna dönecek. Ya federasyonun sanırım burada vermek istediği mesaj her türlü maçları oynatacağız.
Tamamen ona yönelik bir verilen karar. Çünkü ikinci yarı şimdi çok yoğun geçecek. Zaman daralıyor. Artık maçları çok erteleme fırsatı da olmayacak. Ona göre takımlar herhalde şimdi sayıyı da arttırmışlar. Ona göre transfer döneminde takımlar oyuncu sayısını çoğaltıp o duruma düşmemek için gereken hamleleri yapacak, biz de dahil. Bizde böyle bir sıkıntı var biliyorsunuz. 21 kişilik kadroyu eğer doldurursak 12 yabancı alabiliyoruz. 14 yabancı aynı zamanda kadroyu alamıyoruz. 2 tane yabancı oyuncumuz şu anki en son maçlarda İdir'le Helder'i alamıyoruz. Onlar da iyi çalışıyor ama bir karar vermemiz gerekiyor. 12 yabancıyı alırken dediğim gibi öyle bir kadroyla çıkıyoruz. Biz de dediğim gibi şimdi takip edeceğiz işte, çünkü o sıkıntıyı yaşamamak için gereken yerlere eğer takımımızı güçlendirebilecek oyuncuları bulabilirsek, bu rekabete girebilecek bu oyuncu grubunu hem karakter olarak da hem futbol kalitesi olarak da oyuncularımızı daha iyi yere getirecek oyuncu grubu bulursak biz de dediğim gibi kadromuzu takviye yapabiliriz ama onunla ilgili herhangi daha şu an bir şeyimiz yok. Bunu da işte şu an yoğun bir maç temposundan çıktığımız için çok fazla fırsat bulamadık. Şu an biz tamamen maç analizlerine yoğunlaştık ekibimizle beraber. Çünkü 2-3 günde bir maç var. Kendi maçımızı analiz yapıyoruz, oyuncularla paylaşıyoruz. Hemen peşinden rakibi analiz yapıyoruz. Bunlar süreç alan şeyler. Dediğim gibi biz de takip edeceğiz ve ona göre hamlemizi yapacağız.